Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde geçmiş olaylarla ilgili dilek ve pişmanlıkları nasıl ifade ederiz bunu anlatmaya çalışacağız. Bize verilen durum, gerçek durum şöyle. Eskiden, geçmişte o zaman param yoktu, ekmek alamadım. Gerçek durum bu. Biz bu gerçek durumu gerçek dışı, yani hayali bir şekilde nasıl anlatırız? Yani Türkçe ne derdik? Param olsaydı ekmek alırdım. Ama gerçek ne? Param yoktu, ekmek almadım, alamadım. O zaman param olsaydı ekmek alırdım nasıl diyeceğiz? Söylemeye çalışalım beraber. Param olsaydı ekmek alırdım. Param olsaydı yani if I had had money, param olsaydı, paraya sahip olsaydım ekmek alırdım. I would have, satın almak neydi? Buy'dı. Üçüncü hali bought, bought. I would have bought bread. Param olsaydı ekmek alırdım. Bakalım doğru yaptık mı? If I had had money, I would have bought bread. İkinci örneğimize bakalım. Ne diyor bize? Yine geçmişte ben arkadaşımın doğum gününü unuttum. Tabii unutunca da hediye almadım. Tabii bu duruma üzüldüm. Ne derim? Eğer arkadaşımın doğum gününü unutmamış olsaydım, unutmasaydım ona bir hediye alırdım. Bunu İngilizce nasıl ifade edeceğiz? Şöyle, if I hadn't forgotten, eğer unutmasaydım, unutmuş olmasaydım neyi? Doğum gününü, onun doğum gününü, his birthday, if I hadn't forgotten his birthday, bir hediye alırdım. I would have Taken a present. Hani bought da diyebilirdik. Bakalım doğru yaptık mı? If I hadn't forgotten his birthday, I would have bought. Satın alırdım. Bir hediye satın alırdım. Taken'ı doğrusu değiştirelim. Bought a present. Ne yaptığımızı anladık sanki. Yine biz geçmişte o gün şemsiye almadık. Tabii şemsiye almadığımız için de ıslandık. Böyle bir durumda ne deriz? Keşke o gün veya eğer şemsiye alsaydık, o gün şemsiye alsaydık ıslanmazdık. Yani if we had taken an umbrella, şemsiye alsaydık, eğer bir şemsiye alsaydık, we olumsuz olması lazım. Wouldn't have got wet. Islanmazdık. If we had taken an umbrella, we wouldn't have got wet. Yine geçmişte bir maçtan bahsediliyor. Yine geçmişte oynanan o maçta onlar iyi oynamadılar ve onlar o maçı kaybettiler. Gerçek durum bu. İyi oynamadılar. Maçı kaybettiler. O zaman iyi oynasalardı maçı kazanırlardı. Nasıl diyeceğiz? If they had played well, iyi oynasalardı, iyi oynamış olsalardı maçı kazanırlardı. They would have won the match. If they had played well, they would have won the match. Bakalım doğru yaptık mı? If they had played well, they would have won the match. That's the end of this video. Thanks for watching the videos. Bye bye.